Tillandsia ya da bir başka adıyla hava bitkisi, e, bitkiler aleminde Bromeliaceae familyasındandır. Doğal olarak Meksika, Brezilya, Arjantin, Kolombiya, Peru gibi Güney ve Orta Amerika ülkelerinde yetişmektedir. Ee, ince ve kalın yapraklı türleri bulunmaktadır. İnce yapraklı türleri genellikle bol yağış alan bölgelerde, e, kalın yapraklı türleri de genellikle kurak olan bölgelerde yetişmektedir. Bu bitkinin yetiştirilmesi çok kolaydır. E, Tillandsia'lar e, kök ve toprağa bağlı olmadan e, yaşayabildiğinden e, özgür bitkiler olarak tanımlanırlar. Saksıya veya toprağa bağlı olmadan her yerde yaşamını sürdürebilirler. Havayı, esintiyi, güçlü ışığı çok severler. Durgun havası olan ve karanlık olan mekanlarda ölmeye mahkumdurlar. Kökten beslenmeye ihtiyaç duymayan bitki yaşamını sürdürmek için gerekli olan suyu ve mineralleri yapraklarında bulunan trikom adı verilen e, özel tüylerle havadan alır. Bu yüzden hava bitkisi olarak tanımlanır. Kökleri daha çok bulunduğu yere tutunmak için kullanır. Gördüğünüz gibi kökleri yok. Yok derecek kadar az ve bunlar bitkiden mineral almak için değil, daha çok bulunduğu yere tutunmak içindir. Yaprakları havadaki tozdan bile mineralleri ve gerekli besinleri sağlayabilir. Genellikle sulamayla suyun içerisindeki minerallerden gerekli besinleri, bitki ihtiyacı olan gerekli besinleri alır. Doğal olarak bulunduğu ortamlarda kuşların bitki üzerine bıraktığı pisliklerden bile azot, fosfor, potasyum gibi gerekli olan besin kaynaklarını alır. Evde besleyenler için akvaryum suyu idealdir. Bunun yanı sıra orkide besini ve yeşil yapraklı bitkiler için kullanılan besinler bitki sulama suyuna katılarak verilebilir. Bitki susuz veya havasız yerde kaldığında türüne bağlı olarak e, değişmek üzere yapraklar dışa doğru kıvrılabilir, yaprak uçlarında kurumalar olabilir ve bu uçlarındaki kırmızı renkli olan türlerde kırmızılık giderek azalmaya başlar. Bu bitkiye, bu bitki bir e, başka bitkiye ya da kayaya bağlı olarak yaşayabilen e, bitkidir. Bu yüzden e, asalak bitki de değildir. Çünkü üzerinde bulunduğu bitkinin herhangi bir besinini e, alıp e, kendisi tüketmez. Bu yüzden e, bu bitkilere epifitik bitki olarak e, tanımlanırlar. E, herhangi bir yere yerleştirilerek e, yetiştirilebildiğinden dolayı e, dekorasyoncuların gözdesidirler ve bu bitkinin herhangi bir budama ihtiyacı olmadığından e, Bakımı da çok kolaydır. E, sulamanız yeterlidir. Herhangi bir kuruyan, sararan yapraklar varsa da koparak aldığınızda e, bitki ile ilgili e, bakımı e, sağlamış oluyorsunuz. E, özellikle e, ofislerde ve evlerde, e, şehirlerde yeşil e, arzu eden e, kişiler için e, bakımı da çok kolay olduğu için e, toprak vesaire ihtiyaç da olmadığından dolayı e, ofis ortamında ve iç e, odalarda rahatlıkla bakım yapabilen bir bitkidir. E, kaktüs, sukulent e, gibi e, bitkilerin e, yanı sıra son zamanlarda bütün dünyada bir Tillandsia salgını e, başlamıştır ve Türkiye'de de son yıllarda giderek artmaktadır. E, bu bitki e, açan çiçeklerden verilen çıkan tohumlarla ve e, alt taraftan e, çıkan sürgünlerle e, çoğalmaktadır. E, Tillandsia'lar bir kez çiçek açtıklarından dolayı e, monokarpik bitki olarak tanımlanırlar. E, çiçeklenme sonrası ana gövde yanlarından e, çıkan e, yavrularla e, çoğalır. Bir bitki on on bir yavru verebilir. E, tavsiye edilen e, yavrular ta, gövdenin üçte ikisine ulaştığında e, yavrular koparılarak e, ayrılabilir. E, daha erken ayrıldığında bitki e, yavruları kendi gelişimini sağlayamayabilir. E, tavsiye edilen sulama yöntemi bitkinin suya batırılıp çıkarılmasıdır. E, e, haftada e, bir kez e, kış aylarında, yazın haftada iki kez olabilir. on beş yirmi dakika boyunca bitki e, bir kaba konulan suyun içerisinde on beş yirmi dakika e, tutulduğu zaman e, gerekli olan e, su ihtiyacı karşılanmış oluyor. E, ya da iki üç defa spreyle e, sulama yapmamız yeterli oluyor. E, Tillandsia suyu çok seviyor fakat suyun içerisinde de bırakılmaması gerekiyor. Eğer suyun içinde kalırsa çürüme oluyor. Bu doğal olarak bulunduğu ortamlar ağaçların altında, e, ağaçlara bağlı olarak çok yağmur yağan e, bölgelerde yetişiyor bu. E, bu e, ve benzer ortamı bu, bulunduğu yerde de sağlayabilecek şekilde ortam koşullarını oluşturmak lazım. Bunu da spreyli su e, püskürterek e, yapabiliriz. Tillandsia gece solunum yapan e, bitki e, olduğundan dolayı geceleyin yaptığımız sulamalarda e, yaprakların üzerinde kalan su e, tanecikleri e, bitkinin nefes almasını engelleyeceğinden sulamanın sabah yapılması tavsiye ediliyor. E, eğer bir bitkinin e, üzerinde çiçek varsa bitkinin e, sulanmaması tavsiye ediliyor. Çünkü çiçeğe zarar veriyor bu. Tillandsia e, beş yüz elli hatta yedi yüz civarında türü var demiştik. Bu şu anda gösterdiğim Tillandsia'lar Ionantha türleri. Ionantha e, Mardi Gras, Ionantha Peach, Şeftali, e, dediğimiz türler. Bunlar yaygın bir şekilde Türkiye'de satılıyor. Türkiye'de Tillandsia dediğimiz zaman da Tillandsia cyanea dediğimiz bu marketlerin çoğunda satılan çiçekli, böyle rozet şeklinde çiçekleri olan bitkiyi biliyoruz. Bu rozet şeklindeki çiçek pembe rozetlerden çiçekler daha sonra çıkıyor. Bu çiçekler tohumlaşıyor. Bu çiçek tohumlaştıktan sonra bu ana gövdeden yanlarından sürgünler çıkıyor ve ana gövde e, yaşamını sonlandırıyor. E, çiçeklenme dönemi türe bağlı olarak birkaç günden birkaç e, yıla kadar, hatta aylara kadar e, sürebilir. Tillandsia e, genellikle birkaç yıl yaşayan ve bu uzun süre zarfında yalnızca bir kez çiçek açan tropik, monokarpik bir bitkidir. Çiçekleri çarpıcı ve parlak renklidir. Bazı türleri kokuludur. Bulunduğunuz oda ve çalışma ofisinize oda kokusu almak yerine bir tanesinin dahi bütün odanızı e, kokuya boğabildiği e, Tillandsia durati e, ya da Tillandsia ixoides veya Tillandsia narthecioides e, türlerinden alıp odanızı hem e, yeşil hem de güzel kokulu bir ortama dönüştürebilirsiniz. Tillandsia'lar e, saksıya e, bağlı olmadan e, yetiştirilebildiğinden dolayı çerçevelere e, herhangi e, tel aparatlarla asılarak e, odada farklı e, şekilde e, aranjmanlarla e, süslenebiliyor. Bu yüzden tasarıma açık bir bitki e, türüdür. E, bu konuda e, ilerleyen zamanlarda yeni Tillandsia türleri elimize geçerse ve Tillandsia'ların e, sunumuyla ilgili farklı aranjmanlar, çerçeveler yaparsak onları da sizinle paylaşabiliriz.